Şimdi öncelikle hoş geldiniz. Sizlere de hayırlı sezonlar diliyorum. Özlemişiz sizi. Hep birlikte zaten bu yola çıkacağız. İnşallah güzelliklerle biter. Şimdi tabii ki on bir yıllık bir özlem sona erdi. Hak ettiğimiz olan Süper Lig'deyiz. Çünkü şehir olarak, bütün Samsun şehri olarak Süper Lig'deyiz. Çalışmalarımıza başladık. İyi bir şekilde devam ediyor. E, tabii bizim için şampiyonluktan sonra e, geçen süre uzundu. E, bizim için doğru planlamaydı şimdi başlamak. İşte planımızda iki tane kampımız var ve lige en iyi şekilde hazırlanmak istiyoruz. Şu an çalışmalarımız iyi gidiyor. E, bunu devam ettirmek zorundayız.
Oyuncularla bir konuşmanız vardı ki önemli bir konuşma. Ee, özellikle de e, başarının çalışmaktan geçtiğini çok fazla altını çizdiniz.
Evet. Kesinlikle. Aynen.
Bununla ilgili neler söylemek?
Aynen. Şimdi benim kendi bugüne kadar geldiğim, elde ettiğim kariyerimde de bütün başarılarda çok çalışmak var. Olmazsa olmaz. Bir işi çalışmadan başaramıyorsun. Çok çalışmak zorundasın ki geldiğimiz andan itibaren burada bunu gerçekleştirdik. Benim antrenörlük hayatım, futbolculuk kariyerim belki bu anlamda üst seviye olmadı ama hep çalışarak bir şeyler elde etmeye çalıştım. Şimdi burada çalışmak zorundayız. Evet, şampiyon olduk, çok güzel. Her şey çok, şehir mutlu, herkes mutlu ama bu geride kaldı. Bunu unutmak zorundayız ve önümüze bakmak zorundayız. Önümüzde Süper Lig var, büyük camialar var, yüzyıllık camialar, taraftarlar, güçlü kadrolar hepsi var. Biz bunun bilincindeyiz. İlk gün takımımla konuşmalarımda da zaten bunlara değindim. Aslında keyifli, Türkiye'nin en üst ligi baktığınızda. Biz de burası için elimizden gelenin fazlasını yapmak zorundayız. Çok çalışmak zorundayız. Çalışırsak başaracağımıza inanıyoruz. Ee, sadece e, ben evet çalışmam değil, takım çalışacak, bütün personel çalışacak. Herkes çalıştığı an e, bu başarı kaçınılmaz olacaktır zaten. E, bu benim zaten e, en çok üzerinde durduğum, e, bugüne kadar gelmemde en önemli etkenlerden biri.
Transfer çalışmaları camianın da merak etti. Evet, sürece daha var ama iki ismi renklerimize kattık.
Evet.
Ee, onun haricinde şu anda transfer çalışmaları ne durumda?
Şimdi tabii ki e, transfer, evet bizim de e, yoğun çaba sarf ediyoruz ki biz iki üç aydır bununla ilgili zaten listelerimizi başkanımızla, icra kurulumuzla sürekli yaptığımız toplantılarda oyuncular üzerinden zaten e, değerlendirmeler yapıyoruz. E, süreçte e, biliyorsunuz ki transferde kolay değil. E, kurun yükselmesi ister istemez bazı zamanlarda bütçeyi de e, taşabiliyor ama biz doğru transferleri yapmak zorundayız. İhtiyacımız olan transferleri yapmak, yapmak zorundayız. Çünkü eğer o transfer yapıldıktan sonra e, Verim alamıyorsak burada bir sıkıntı var demektir. Onun için de ince eleyip sık dokunmaya çalışıyoruz ki e, hata yapmayalım. E, önümüzde iyi bir sezon yaşamak, başarılı bir sezon yaşamak istiyorsak her mevkiye, özellikle her mevkiye alacağımız oyuncular mevkilerin oyuncuları ve bize değer katacak, katkı sağlayacak oyuncular olması gerekiyor. İşte Okan'la anlaşmamız sağlandı. Satka'yla e, anlaşmamız sağlandı. Bunun dışında görüşmelerimiz devam ediyor ve e, doğru transferleri e, en iyi şekilde yapmayı planlıyoruz. İşte başkanımız yoğun çalışıyor, icra kurulumuz çalışıyor. Herkes e, hata yapmama anlamında e, doğru tercihleri yapmaya çalışıyoruz.
Hocam, Süper Lig'in en erken sezon açan takımısınız. Ee, bu nasıl e, etkiler ligin genelinde?
Ama Türkiye Liglerinin de en erken e, sezonu tamamlayan takımıyız yani böyle bir durum vardı. Ya biz aslında bayram girdi araya. Belki bayram bu tarihe girmeseydi birçok takım yirmi dördü, yirmi beşi, yirmi altısında açacaktı. Ben öyle düşünüyorum. Biz erken gibi görünüyor ama çok da erken değil. E, biz en azından bu adaptasyon sürecimizi burada tamamlamak, e, ondan sonra kampa daha hazır gitmek neticesindeyiz. E, her zaman söylüyorum, çok çalışmamız gerektiğini biliyoruz. Doğru çalışmamız gerektiğini biliyoruz. İşte yirmi yedisinde galiba Galatasaray da açacak sezonu. E, biz e, bu ligde yeniyiz. E, bu ligde başarılı olmak istiyoruz. Özellikle ben de yıllardan beri e, bir an önce Süper Lig'de çalışmak için hep böyle bir fırsat beklemiştim. Ama ne oldu? Samsunspor'la birlikte bunu yakaladık. E, sabırsızlanıyoruz bir anda ligin başlaması için. E, ve e, bunun için de erkenden başladık gibi görünse de biz doğru zamanda başladık ve çalışmalarımız çok iyi bir şekilde devam ediyor.
Başka var mı arkadaşlar?
Hocam bir soru ben söyle sormak istiyorum.
Teşekkür ederim.
Tabii ki.
Ekibinizle beraber çalışıyorsunuz. Ekibinizde yeni bir arkadaşımız katıldı.
Evet, evet, evet.
Bununla ilgili görüşlerinizi alayım. Bir de burada bir eleme olacak mı? Full kampa gidiyor mu bu takım? Ee, kısa özür dilerim.
Şimdi
Üçüncü de arkadaşlarımdan özür diliyorum. İlk maçımızın içeride mi dışarıda mı olmasını tercih edersiniz?
<laughs> Şimdi e, öncelikle tabii ki e, profesyonel hayatta her şey var. E, Ahmet arkadaşımız bizden ayrıldı. E, belli nedenlerden dolayı. Aramıza Burhan Alıcı arkadaşımız geldi. E, zaten e, daha önceden kendisiyle birlikte çalıştığım bir arkadaşımızdı. Burada ekip çalışması çok değerli ve önemlidir. E, herkes görev bilincindedir. Herkes donanımlıdır ve uyumlu olmak zorundadır. Biz bunu çok güzel bir şekilde geçen sene gerçekleştirdik. Bu sene de böyle olacaktır. E, şimdi burada evet e, bir sayımız biraz fazla. E, bu süreçte aramızdan ayrılanlar tabii ki olacak. Çünkü e, o transferler de gelecek. Bizim rakamımız, sayımız biraz bu kadar yüksek olmayacak tabii. Bununla ilgili bir eleme olacak. Ondan sonraki kampa daha e, sayımız az şekilde gideceğiz ve kampta da aramıza katılacak oyuncular olacak zaten. Transferlerimiz gerçekleşecek. Belki aramızdan ayrılanlar olacak. Ben futbolda e, anlaşmalar kadar ayrılıklarında normal olduğunu düşünüyorum. Çünkü profesyonel hayatta bunlar var. Ee, birçok oyuncumuza talip olan kulüpler de var. Süreç tabii ki daha da belirginleşecek. Önümüzdeki zaman bunu gösterecek.
İlk maç
Ha, ilk maç tabii ki ben e, ilk maçın e, içeride olmasından yanayım. Yani e, taraftarımızın da e, şunu gördüm. Milli maça gidince e, böyle bir aslında biz sadece şampiyon olmamışız. Yani biz aslında şehirde bu e, aidiyet duygusunu, futbol sevgisini daha da yukarıya çekmişiz. Bu milli takımda net bir şekilde görüldü. E, belki ülkenin her yerinden taraftarımız geldi ama e, Samsun taraftarı sabırsızlıkla beklediği bir milli maçtı yirmi yedi yıl sonra. Ben e, maçtaydım, gerçekten çok duygulandım, çok umutlandım. Bence taraftarımız da e, ilk maç inşallah içeride olur e, ve stadı doldururuz diye umut ediyorum. Çünkü onlara çok ihtiyacımız olacak. Başarıda çok çok e, önemli pay sahipleri olacaklar. Ve öyle, e, öyle bir hale gelmemiz lazım ki e, evet, Samsunspor deplasmanı çok zor bir deplasman. Neden? Taraftarıyla, takımıyla, sahadaki performansıyla, şehriyle bütün takımların buraya gelirken çekinmesini istiyorum. Bununla ilgili de biz saha içerisinde bütün görevlerimizi en iyi şekilde yapmaya çalışacağız. Ee, inşallah da istediğimiz şekilde başlamış oluruz.
Teşekkür ederim.